Sürü kostümüm var arkadaşlar. Bir sürü. Bir sürü yani. Gerçekten bir sürü.
Kanka ne var ya?
Yani şu anime gözlerini alalım. Sonra şey alalım. Nerede o? Ninja kafa bandını alalım. Şimdi şey, köpek yüzü nerede, köpek yüzü? Şimdi buraya girelim, cilt. Anahtarlar seviye 1. Buradan gökkuşağı ayısı.
Kapsıyorum. Sonra da yol ben.
Kurbağaları. Gökkuşağı yolları. Evcil hayvan Violette. Sonra buradan büyülü ayak izleri. Dur şuradan kazma ve bol çıkayı almayı unutmayalım da. Şimdi şey, seviye gömleği. Kışlık mont alalım. Yok almıyorum hatta. Şöyle bak. Bandana daha iyi gözüküyor. Yok, bandana gözükmüyor. Ne oldu kanka? Ben kostümümü hazırlıyorum.
Ben Süper Bear'la hikaye videosu çektim. Videoyu çektim.
Kanka çektim sayılır. Çektim neredeyse. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar kostümümüz. Ve şunu da göstermeyi unutmayalım. 29'da 32 033. Ve son bir özellik daha göstereyim. Arkadaşlar. Yani bunu görmediniz.